Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Çok sevdiğimiz muhteşem ikilimiz olan Özberk çiftinden özel güzel karelerle, yepyeni görüntülerle yeniden sizlerle beraber olmaya devam ediyorum. Muhteşem ikilinin beğendiğimiz, çok sevdiğimiz görüntülerini, aşk ve sevgi dolu karelerini, en güzel görüntülerini sizler için hazırlayıp sunmaya devam edeceğim arkadaşlar. Sizler de kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Yeni görüntülerle görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.